Merhaba arkadaşlar. Sizlere bu eğitimde MultiMC'nin nereden nasıl indirildiğini ve basitçe nasıl kurulduğunu anlatacağım. MultiMC, multimc nokta org üzerinden indiriliyor arkadaşlar. Buradan e, Windows'a tıklayarak indiriyorsunuz. Şimdi MultiMC ne işe yarıyor derseniz kısaca az anlatırsam Manage Multiple Instances diyor. Minecraft, çoklu Minecraft kurabiliyorsunuz. Minecraft'ı istediğiniz çözünürlükte başlatabiliyorsunuz. Bu tam ekran başlaması dahil. Ee, Java versiyon seçebiliyorsunuz ve ayarlar yapabiliyorsunuz. Böyle size işiniz bayağı kolaylaştırıyor. Aynı ekran üzerinden yapıyorsunuz. Programın içinden bunların hepsi. Minecraft'ı e, kategoriselleştirebiliyorsunuz. E, Minecraft'ı iste, e, donarsa falan ya da çökerse rahatlıkla kapatabiliyorsunuz. Bir de e, en önemli ki benim en çok kullandığım sebep e, Minecraft'ı mod e, falan yükleme çok kolaylaştırıyor. Özellikle Forge modları e, ile işimiz bayağı kolaylaşıyor. Gerçi artık bütün modlar hep Forge üzerinden oldu. Yani artık client e, içine böyle illa jar'ı açıp içine atma falan tek tük kaldı biliyorsunuz. Forge e, modlarını kurmayı çok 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 kolaylaştırıyor. Otomatik kurduruyor, size versiyon seçtiriyor. Otomatik hangi versiyonla uyumluysa falan Minecraft onu gösteriyor. Bunu diğer eğitimlerde göstereceğim. Diğer bölümlerde anlatacağım. E, bu bölümde buna girmeyeceğim arkadaşlar. Ben şunları anlatacağım daha çok. Bir de bütün versiyonları falan destekliyor. Şimdi buradan kuruyorsunuz, indiriyorsunuz. E, zip olarak indiriyor. Ben daha önce indirdim. Masa üstünde var. Küçük bir dosya, otuz megabayt bir şey. Bakalım. Aynen. on iki megabayt açınca biraz büyüyor tabi. MultiMC klasörü dışarı atıyorsunuz arkadaşlar. Ee, olay bitiyor. Bu kadar. Artık kullanmaya başlayabiliyorsunuz MultiMC'yi. Fakat size tavsiyem, bakın böyle bir güvenlik uyarısı verip duruyor. Eğer şu ayarı yapmazsanız o e, güvenlik uyarısını verip durur. Sağ tıklayıp özellikler dedim, gördünüz. Engellemeyi kaldır. Bitti. Bir daha o ekranı bize göstermez. İlk açılışta size Java versiyon sorar. Tamam mı? Bir daha bunu sormaz. Hangisi istiyorsanız onu yaparsanız. altmış dört sistemse altmış dört ki zaten artık herkes altmış dört oldu. Yani dört gigabayttan aşağı RAM'iniz varsa da Minecraft bayağı zorluyordur sizi. Farkındasınızdır yani hani dört, dört gigabayttan aşağı RAM'de artık oynanmıyor Minecraft doğru düzgün. Ya zevk alamıyorsunuz. Ayarları tamamen küçülüyorsunuz. İşte chunk'ı üç beş yapıyorsunuz. Bir şey görünmüyor ki. Evet, e, onun dışında bitti. Bu kadar kurulum. Ondan sonra arkadaşlar buradan ilk iş profil girmeniz lazım. Mesela buradan manage e, diyorsunuz. Bak şuradan Manage Default Accounts diyorsunuz. Buraya e, profiller ekleniyor. Ben burada eklemiştim. Fakat yine de çok basit bir biçimde göster. Gerçi bunu, bunu gösterirsem bu kopacak, yapmayın. Buradan Manage e, Default Accounts'tan şuradan Add diyorsunuz. Şuradan işte e, e-mail ya da username neyse şifrenizi giriyorsunuz ve buraya hesabınız geliyor. Bu noktadan sonra ben diğer client'a geleyim. Bakın dolu dolu. Ben bayağı aktif kullanıyorum MultiMC'yi. Bakın buradan Manage Accounts'tan benim birden fazla tabi hesabım olduğu için ee, buradan böyle ekleyebiliyorsunuz. Mail adresim bu. Evet, isterseniz mail atabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ee, buradan e, hangisini default istiyorsanız onu set default diyorsunuz. Ben bunu set default diyorum. Büyük Sinan'ı kullanıyorum. Bu de, bu ayarı yapmazsanız arkadaşlar Minecraft eklettirmiyor. Aslında yolları var. Offline oynayabilmeniz için mesela e, buraya istediğiniz kullanıcı şifresini girerek falan kayıt yapabiliyorsunuz ama biraz uğraşmanız lazım. E, belki belki onu anlatırım. Hani ücretsiz Minecraft'ı nasıl oynarsanız hesabı offline ama hani multiplayer premium sunuculara falan giremezsiniz. Ama offline oynamanın yolları da var MultiMC ile. E, crack yapmadan yani. Hani crack mrack uğraşmadan, işte virüslü dosyalarla uğraşmadan. Bir gün onu da anlatırım. Şimdi e, buradan gruplama falan yapabiliyoruz. Ne bileyim. Bakın burada üst tarafta buradan yeni oluştur şu. Üstüne gelince yazıyor. Copy to copy diyor. Bak bunu kopyalayabiliyorum. Ondan sonra bunun folder'ını açabiliyorum. Aç dediğim zaman hemen o e, şu instance'ların folder'ına geliyor. Bakın folder'ı aç dedim. Pardon, telefon çaldı. E, şuradaki gördüğünüz e, her biri ayrı bir Minecraft klasörü. Tamam mı? Ayrı ayrı. Hepsi ayrı ayrı. Bakın. Modlar falan. Hepsi ayrı ayrı. Tamamen birbirinden bağımsız çalışıyorlar. Tamamen. Böyle bir olanak sağlıyor bize. Ama genelde o klasörlere bile girmeye ihtiyacınız kalmıyor. O kadar basit bunu kullanması. Örneğin buradan yeni create instance diyeyim. Yeni bir sekiz sekiz diyeyim. Yani versiyon verme mantıklı çünkü buraya yeni dersem yeni ne yani? Hani bir sekiz sekiz ya yarın bir dokuz gelince eskiyecek bu, değil mi? bir sekiz sekiz yeni diyeyim falan. Versiyon yazmanızı tavsiye ederim her zaman şu isme. Yazmazsanız da otomatik atıyor bu arada. Bakın şimdi. Buradan istediğiniz grubu seçebiliyorsunuz. Tamam mı? Ee, tamam, boş bıraktırmadı ya, pardon. Tamam, bu kopyalayıp yapıyorum ya, oradan geldi aklıma. Okey diyorum. Daha önceden e, Minecraft dosyaları olduğu için kendi library'si var. bir sekiz sekizlerden mesela birkaç tane kurmuştum. O yüzden tak hızlı diye getirdi. Ama elimde diyelim library yok. Ne bileyim eskilerden bir şey seçeyim ya. Ya da olmadığından emin olduğum bir şey. Bakın ismi otomatik olarak üste attı.
Bakın şöyle indiriyor ve kuruyor. Ve kurdu. Evet arkadaşlar, bu şekilde kurulum yapıyorsunuz. Zaten e, tıklar tıklamaz da başlıyor çalışmaya. Size şöyle bir log ekranı açıyor. Tamam mı? Burada bakın e, başlarken işte şu vardı, şu yoktu, ne bileyim e, şöyle bir sıkıntı var. Mesela warning diyor. Gerçi fatal error gibi bir şey almadıktan sonra e, korkmanıza gerek yok. Sarılar önemli değil, kırmızılar bazen önemli, bazen önemli değil. Onu zamanla öğrenirsiniz. Buradan single player diye tıklayın mesela. Tak diye hızlı girebiliyorsunuz. Bir de şurada arkadaşlar diyelim Minecraft dondu. Kapatamıyoruz ya. Buradan kill Minecraft diyorum. Evet diyorum. Ve kapatıyor. İsterse tamamen donsun yani. Böyle kapatamama gibi bir lüksü yok artık. Evet, temel olarak MultiMC bu. Daha ilerleyen zamanlarda daha gelişmiş e, kullanımlarını anlatacağım. Daha çok var çünkü. Daha fazla uzatmak da istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.